Evet, canlı canlı 200 bin olduğumuz MEGA MAG videomuzdan herkese merhaba. Hoş geldiniz. 200 bin olduk. Tazecik 200 binlik kanalımızda magazin haberlerimizle bombalarımızı atmaya geldik. Hazırsanız ilk haberimizle başlıyoruz. Aldattı, aldatmadı, boşanıyorlar, yok el ele görüntülendiler derken Kadir Doğulu ve Neslihan Atagül çiftine ne olduğu belli olmayan bir günden selam olsun. Sosyal medyada kriz yaratan görüntüler sonrası ihanet söylemlerine aldırış etmeyen Neslihan Atagül'ün açıklaması gündeme damga vururken Atagül'ün annesi damadının müşkül dinlemesine çıldırmış bir magazin programında kızının Kadir Doğulu'dan boşanacağını söylemişti. Bunun ardından Kadıköy'de el ele görüntülenen çiftin son olarak havaalanında keyifli halleri dikkat çekti. Magazin gündemindeki sarsıntıyı hala devam ettiren Kadir Doğulu, eşi Neslihan Atagül'le birlikte Azerbaycan'a uçtu. Bir magazin sayfasının Atagül ve Doğulu'yu paylaşmasının ardından bazı Azeri sosyal medya kullanıcıları yaptığı yorumlarla gülümsetti. Doğulu'ya indi gelip burada da birini imam nikahı edip müşkülünü dinleyip gidecek gibi yorumlar yapıldı. Meslektaşı Ali Atay'la mutlu bir evlilik sürdüren oyuncu Hazal Kaya, Şubat ayında kızını kucağına aldı ve ikinci kez anne olmuştu. Kızıyla zaman zaman tatlışko fotoğraflarını paylaşan Hazal Kaya'dan yeni ve çok tatlı bir fotoğraf geldi. Şimdi Leyla Süreyya'nın uyuyuşuna bakın. Kızının göğsünde uyuduğu pozu paylaşan Hazal Kaya, böyle yüzünü kapatıp uyumak da ne ya, Fiko da böyle yapardı. Hangimizden acaba bu gen açıklamasıyla pamuk gibi yaptı. O bizim küçük Bülent'imizdi. Büyüdü, Survivor yarışmasında boy gösterdi. Şimdi de eski sevgilisi Ayşe Aslanpay'ı darp ettiği iddiasıyla gündeme gelmişti. Bir süredir birlikte olan çift geçtiğimiz aylarda birbirlerinden şiddet gördüklerini iddia edip videolar yayınlamıştı. Oyuncu Batuhan Karacakaya önceki gece kardeşiyle birlikte Etiler'de aracına binerken görüntülendi. Karacakaya önce patlayan flaşlara şaşırarak ardından da "Arkadaşlar kız kardeşim gelin yakından çekin, beni tanıyorsunuz kız kardeşimi tanımıyorsunuz" dedi. Batuhan Bey şiddet olayları vardı, bayağı gündemdeydi, bu konu hakkında bir şey söylemek ister misiniz sorusuna oyuncu, "Şu anda bir şey söylememe gerek yok, beni zaten bilen biliyor, zamanı gelince herkes her şeyi öğrenecek, ailem de kadına şiddet olmadığının farkındalar, bu yüzden bununla alakalı bir şey söylemediler, tamam artık bu konu hakkında konuşmayalım açıklamasını yaptı. Uzun süredir merakla beklenen O Ses Türkiye Rap çekimlerine başlandı. Acun Ilıcalı'nın platformu Exxen'de yayınlanan O Ses Türkiye Rap yeni sezonda da izleyici karşısına çıkacak. Bu yıl bir ilk olarak 5 kişinin yer alacağı jüride Murda ve Mero aynı koltukta jüri üyeliği yapacakken bu ikiliye Hadise, APO ve Sefo da eşlik edecek. Oyuncu Eser Yenenler kendisini domuza benzeterek karikatür çizen ve sosyal medyada hakaret içerikli açıklamalar yapan karikatürist Öznur Kalender'e açtığı manevi tazminat davasını kazandı. Davayı kazanan Yenenler ilk kez konuştu.
Karikatürist Öznur Kalender'in Eser Yenenler'e 30.000 TL manevi tazminat ödemesi hükmettirilmişti. Konuyla alakalı soru üzerine Yenenler, benimle alakasız ve gereksiz bir olaydı. Evet, davayı kazandım. Oradan gelen tazminatı da Atatürkçü Düşünce Derneği'ne bağışladım açıklamasını yaptı. Megamag'ten bugünlük bu kadar. Magazin haberlerimizi yakından takip etmek için kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Bir diğer MEGA MAG videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın.